Şimdi <clears throat> kazanım 16. Bir ikizkenarımız var. İkizkenarları verilmiş. Kosinüs y sorulmuş bize. Bir trigonometrik oran mı sorulmuş canlar? O zaman dik üçgene ihtiyacımız var. Peki, şimdi biz hep şunu söylüyoruz. Bu genel bir tabir oldu artık. Ne zaman ikizkenar üçgen görsek aklımıza hemen dik indirmek gelecektir. Kesinlikle de aklının hep bir ucunda bulunsun bu. Yani şu kenarlar eşit birbirine. Senin indireceğin dik ikiz olmayan kenara indireceğin diktir. Tamam mı? İkiz olmayan kenara indireceğin diktir. Neden? Bu indirdiğin dik aynı zamanda kenar ortay olur. Aynı zamanda açıortay olur. Aynı zamanda da yüksekliğindir. Hani bir taşta 3 tane kuş vuruyorsun. Bir taşta 3 kuş vurduğun için bu sana inanılmaz yön veriyor yani soruna. Aklımızın bir köşesinde hep bulunacak. Şimdi aklımıza da hemen buradan hocam ikiz olmayan kenara ait bir yükseklik indirdik. Fakat şimdi y açısının kosinüsü soruluyor. Sen buradan dik indirdiğinde y açısını parçalamış oluyorsun. Biz çok tercih etmiyoruz. Yani bize sorulan bir açıyı parçalamayı çok tercih etmiyoruz canlar. Onun için buradan dik indirmekle başlamayalım. Çünkü sorulan açıyı parçalamış oluyoruz. Tamam bak, böyle karar vereceksin nasıl başladığına. Peki nereden o zaman indirelim hocam? Buradan indirelim. Tamam mıyız? Bu arada şunu da söyleyelim bakın. İkiz kenarın bir tanesine indirdiğin dikme burada kenar ortay yapmaz, haberin olsun. Kenar ortay oluşan durum ikiz kenarların dışındaki kenara indirdiğin durumdur. Ama sen buradan ikiz kenarın bir tanesine indirirsen dikmeyi burada bir kenar ortay oluşturamazsın. Böyle bir durumumuz yok. Şimdi buradan bir tane dik indirdik. Neden indirdik bu diki? Şundan dolayı. Bak bize bir trigonometrik ifade vermiş. Ben bu trigonometrik ifadeyi yerleştirebilmem için dik üçgen olması lazım. X'in trigonometrik oranını vermiş. O zaman x'i dik üçgene yerleştirmiş olduk bakın. Tanjant x 3'müş değil mi? O zaman dik üçgende bir yerleştirelim. Şimdi dikkat edin. Karşısı 3'tür. Komşusu 1'dir değil mi? Yani 3 bölü 1'den 3 olsun diye. Karşısı 3, komşusu 1. Şu 90'ın karşısı zaten hipotenüstür.
Hocam niye K'lı olarak vermedik? Hani 3K'ya K diye vermeyecek miydik? Böyle de verebilirsiniz tabii ki. Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Size verilen geometrik şeklin üzerinde herhangi bir sayısal veri yoksa, bakın burada hiçbir sayısal veri vermemiş bize. Yani bir uzunluk vermemiş. Eğer uzunluk vermediyse değişkensiz olarak, yani şu şekilde 3'e 1 olarak verebilirsiniz. Neden? Çünkü şimdi şöyle düşün. Trigonometrik oran verilmiş. Sen buralara değişkeni vereceksin, tamam. Trigonometrik oran sorulmuş. Oran ya, o değişkenler yine birbirini sadeleştirecek zaten. 3'e 1 de verebilirsin. 3K'ya K da diyebilirsin. Fark etmez. Peki. Şimdi bunu yerleştirdik. Güzel. Kosinüs y'yi soruyor bize. Y'nin de aslında dik üçgende olduğunu görebiliyoruz. Sen şimdi şunu soracaksın. Hocam y'nin bulunduğu üçgene gittiğimde kosinüsünü bulacağım ya. Komşusunu da bilmiyorum, hipotenüsünü de bilmiyorum. Bulmak zorundayız o zaman. Şimdi bak dikkat et. Şuradaki parçaya ben A kadar dersem şu parçaya. Burası AC ikiz kenarlardan bir tanesiydi. AB'ye eşit değil miydi? Yani burası da o zaman A artı 1 olmadı mı? Oldu. Şimdi bak sarıyla boyadığım üçgene bir Pisagor yaparsan kesinlikle ve kesinlikle A'ları bulup uzunlukları bulmuş olursun. İstersen Pisagor bağıntısını kullan ya da şöyle bir şey diyebilirsin. Hocam bizim özel üçgenlerimizden 3 ile başlayan bir özel üçgenimiz var mı? Hani hiç burada denklem kurmadan bir deneyelim mi? 3, 4, 5 var değil mi aklımızda olan? Yani 3, şuna ben 4 desem buna 4 demiştik. Acaba sağlıyor mu? Bakın burası da 5 yapmış oldu buna 4 verince. Evet 3, 4, 5 sağladı. O zaman sorun bitti. Kosinüs y eşittir. Komşusunda 4, hipotenüsünde 5 var. Cevabımız da Bursa şıkkı olmuş oldu dedik canlar. Yani bir soruya nasıl başlayacağımızı bu şekilde belirliyoruz. Hani direkt ezber gitmeyelim de deneyin tabii ki de. Buradan çekin, bu bir işine yaramıyorsa, açıyı parçalıyorsa hemen yöntem değiştirin. Bu şekilde soru çözüm tekniğimiz oluşur, gelişir. Tamam mıyız? Devam ettik. ABCD yamuğu verilmiş, kosinüs alfa soruluyor. Bir trigonometrik ifade mi soruluyor? O zaman alfanın dik üçgen içerisinde bulunması lazım. Şu anda elimizde bir üçgen bile mevcut değil. O zaman biz oluşturacağız. Şimdi bakın, herhangi bir yamuk varsa biz genelde yamukta paralel çizmeyi tercih ederiz. Tamam mı? Yani şimdi aklımıza şu geliyor olabilir. Hocam niye paralelle uğraşıyoruz? Şuradan ben bir dik indireyim.
Alfayı da zaten dik üçgen içerisine yerleştirmeyi istiyorduk. Alın size yerleştirdim. Tamam, güzel. Yerleştirdik de ne bu uzunluğu bilebiliyorum ne bu uzunluğu bilebiliyorum. Yani şu anda bu dik hiçbir işimize yaramadı bizim. Ama şöyle bir paralel çekecek olursam. Bak buradan bir paralel çektim. Burası 4. Paralel kenarın özelliği neydi? Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti 4. Burası 12. Burası da nedir? 12. Şimdi buranın tamamı 17 değil miydi? Evet. 4'ünü buraya kullandık. 13'ü buraya kaldı. Tamam. 5, 12, 13 özel üçgenin geldi. Sen şimdi şunu yapabilirsin bak. Sana 90 derece verilmemiş olsun. 3, 4, 5 üçgeni veriliyorsa sana, sen buraya 90 derece kendin kesinlikle yerleştirebilirsin. Özel bir üçgen gördüğünde 90'ı sen yerleştireceksin. 5, 12, 13 özel bir üçgen. Gel o zaman diki buraya yerleştir. Bak alfanın bulunduğu üçgen artık dik bir üçgen oldu. Bütün kenarlarını da biliyoruz. O zaman kosinüs alfayı yazabiliriz. Şimdi bakın alfa. Kosinüs ne demekti? Komşuda 5, hipotenüsünde 13. Yani 5 bölü 13 Adana gelmiş oldu. Şimdi canlar şunu soruyor olabilirsiniz. Hocam siz bu tarafa doğru çektiniz de o paraleli. Ya diğer tarafa doğru çeksek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bunu buradan böyle uzattın mı? Yani bu sefer AD kenarına doğru paralel. Burası 5 oldu. Burası 4'tü, burası da 4 oldu. Buranın tamamı 17. 4'ü kullandık, 13 oldu. Yine bak 5, 12, 13, 90 derece yerleştirdim. Alfa dışarıda kaldı. Üçgen içerisinde değil. Alfayı buraya böyle taşıyabilirsin. Hani yöndeş açılar ya. Bununla bu birbirine paralel yöndeş açı mantığıyla bak yine dik üçgen içerisine taşıdın. 5 bölü 13'ü yine elde edebilirsin. Tamam. Devam ettik. Evet. Kazanım testimizin son sorusu canlar. Peki bize ne demiş burada? Bir ABC üçgeni vermiş, tamam. BC'yi 8 vermiş. Yani şu uzunluğun tamamı 8. Tamam. Tanjant x tanjant y eşittir 2 bölü 3 çarpı AH olduğuna göre HC uzunluğu kaç birimdir? Şunu soruyor. Şimdi bana sorulana ben geleyim A diyeyim. Şuraya A dedik mi? Şuraya 8 eksi A kalır mı? Bence kalır. Tamamı 8'di ya bunun. Peki. Şimdi nasıl başlayabiliriz bakın. Nasıl başlayabiliriz? Sarıyla gösterdiğim üçgene dikkat et. Bir de Maviyle gösterdim üçgene dikkat et. Tamam. Şimdi canlar. Dur. Mavi diyoruz. Farklı renkle yapıyoruz. Şöyle açık maviyle gösterdiğimiz üçgenimize dikkat edelim. Canlar şimdi niye böyle iki üçgen bazında çalışacağız? Şundan dolayı bak. X'in olduğu yere bir bakın. Sarı üçgenin dik üçgen içerisinde. Y'nin olduğu yere bakın. Mavi üçgenin olduğu dik üçgen içerisinde. Yani demek ki bu iki üçgenle bir şey yapacağız. Peki ne yapalım? Şimdi bak bu iki üçgenin ortak kenarı da var, gördün mü? AH uzunluğu bu iki üçgende de ortak bir kenar. Şimdi biz hiçbir şey aklımıza gelmiyorsa tanjant x denmiş ya. Bir yazalım tanjant x'i. Dikkat edin. X'in karşısı AH uzunluğu bölü 8 eksi A. Tamam. Tanjant y'yi de yazalım canlar. Eşittir. Karşısı AH bölü komşusu A kadar dedik. Şimdi bak bu ikisini topla demiş bize. Bir de toplayalım hadi. AH bölü 8 eksi A artı AH bölü A eşittir 2 bölü 3 çarpı AH'mış. Peki şimdi bak ne yapalım? Şunu A ile genişlettik. Bunu da 8 eksi A ile genişlettik. Payda eşitliyorum. Yukarısı ne oluyor? A çarpı AH oldu mu? Artı. Burası da 8 eksi A çarpı AH oldu mu? Oldu. Bölü aşağısı da A çarpı 8 eksi A oldu mu? Oldu. Eşittir 2 bölü 3 çarpı AH. Biraz işlemin fazla olacağı bir soru belli. Şuraları yok edebiliriz. Zaten bunların işlemlerini ilerlettik. Buraya kadar geldik. Şimdi yukarıyı AH parantezine aldığımı düşünün. A artı 8 eksi A gelecek midir? Tamam. Bölü aşağıda da A çarpı 8 eksi A var değil mi? Eşittir. Karşı tarafta da bu durum vardı. Şimdi AH'lar birbirini götürdü mü? Götürdü. Bak şuradaki A'lar da birbirini sıfırladı. 8 bölü hatta şöyle içeriye dağıtalım mı onu? Dağıtalım. 8A eksi A kare eşittir 2 bölü 3 geldi. Şurayı temizliyorum canlar müsaadenizle. İçler dışlar yapalım. Yani şu an 4 işlem yapıyoruz. Aslında bütün bağıntılarımızı çıkarttık. 24 eşittir 16A eksi eksi Hatta dur dur dur. Şuradaki sadeleştirmeyi yapalım, bir daha uğraşmayalım sadeleştirmeyle. Şu 2 ile 8 sadeleşti, 1'e 4 olsun. Şimdi yapalım içler dışları. 12 eşittir 8a eksi a kare oldu. Hepsini sol tarafa topladım. İkinci dereceden denklem çözeceğiz şimdi bakın. Eşittir 0 geldi. Köklerini ayırıyorum. A'ya A dedik. Geldim. Bunu da eksi 6'ya eksi 2 diye ayırdım. A'mız buradan bir 6, A'mız buradan bir de 2 mi gelmiş oldu? Tamam. Peki hangi A'yı seçeceğiz hocam? Şimdi dikkat edin hangi A'yı seçeceğimize. Diyelim A'mız 6 olsaydı. Tamam mı? Şimdi zaten dur. Şeyi gördün değil mi? Biz HC'ye HC uzunluğu A demiştik. Zaten A'yı arıyorduk biz. İki tane A değeri bulduk. Hocam zaten şıklarda bir tanesi var diye işaretleyebilirsin. Ya da şöyle de bir durum olabilir mi? Şimdi mesela sen A'ya geldin 6 dedin. Burası da 6 olmuş oldu ya. Şimdi BH uzunluğu ne olur o zaman? 2 mi? HC uzunluğu da 6 mı? Şimdi bak ne olur? Gördüğün gibi şunu boş yere vermez adam. Hani eğer şıklarda ikisi de olsaydı diye diyorum. Ama neyse ki bir tanesi var, işaretledik. Ama her ikisi de şıklarda olsaydı hangi A'yı tercih edecektik? Mesela 6'yı tercih etmiş olsaydık buranın uzunluğu 2, buranın uzunluğu 6 olacaktı. Şu bağıntı sağlanacaktı. Yok ama şöyle olsaydı. A'yı 2 seçiyor olsaydık buraya da 2 verecektik. Bunun uzunluğu 6 olacaktı. Bunun uzunluğu 2 olacaktı. Bu sefer bu bağıntıyı sağlamış olacaktı. Çelişecektik. Ama neyse ki zaten tek olarak şıklarda verdiği için cevabımız 6 olmuş oldu canlar. 4 işlem kalabalığı var. Soru zor bir soru değil. Nasıl başladığımızı umarım anlamışsınızdır. Hani iki tane üçgen, üçgenlerin içerisindeki açılarımıza odaklandık. Ortak kenara odaklandık. Sonra hiçbir şey aklımıza gelmiyorsa dedik tanjantlarla ilgili bir durum verilmiş. Her iki üçgene de tanjant yazıp durumu bitirdik ve Bursa şıkkı bulmuş olduk canlar.